Altın, yatırımcıların radarında en çok takip edilen değerlerden biri haline geldi. Gram altın 5000 Türk Lirası sınırını aşarken, finans analisti İslam Memiş, fiyatlardaki yükselişi değerlendirdi. Memiş, piyasadaki hızlı hareketlerin büyük bölümünün geçici ve yapay fiyatlama olduğunu ifade etti. İslam Memiş, yılbaşından bu yana gram altının değerinde %66 artış görüldüğünü, ons altının ise 1100 dolar yükseldiğini hatırlattı. Son bir haftadaki ani yükselişin ise sağlıklı olmadığını belirten Memiş, bu hareketin arkasında savaş, jeopolitik risk ya da Fed'den gelen yeni bir karar yok. Tamamen yapay bir fiyatlama söz konusu dedi. Geçen hafta 5000 Türk Lirası civarında olan gram altın, kısa sürede 5200 TL'ye kadar yükseldi. Şu anda gram altın 5173 TL'den işlem görüyor. Çeyrek altın ise son bir haftada 300 Türk Lirası artışla 8500 Türk Lirası seviyesine ulaştı. Memiş, yatırımcıların bu hızlı yükselişlerde yanıltılmaması gerektiğine dikkat çekti. Altın almayı düşünenlere uyarılarda bulunan Memiş, bu hafta ve geçen hafta altın almak için uygun dönemler değildi ifadelerini kullandı. Ona göre, alım fırsatları teknik düzeltmeler sonrasında ortaya çıkacak. Kısa vadede düşüşler yaşanabilir ve bu düşüşler alım için fırsat yaratacak. Halihazırda altın bulunduran ve nakde ihtiyacı olmayan yatırımcılara ise beklemeye devam edin tavsiyesinde bulundu. Memiş, elinde altın bulunduran ancak ev veya araç almayı düşünen yatırımcıların satış yapabileceğini söyledi. Altını zaten bu tür ihtiyaçlar için biriktirdiniz, ihtiyaç varsa satabilirsiniz diyerek yatırımcıların panik yapmamaları gerektiğini vurguladı. Uzman, orta ve uzun vadede altının yükseliş trendinin süreceğini belirtti. Ancak her ay ani ve sert yükselişler beklemenin gerçekçi olmadığını söyledi. Özellikle Eylül ayında tatil sezonunun bitmesiyle piyasaların hareketliliği artarken, böylesine hızlı yükselişler için sağlam bir gerekçe bulunmadığını ifade etti. İslam Memiş, son YouTube yayını sırasında piyasa analizlerini paylaşarak yatırımcılar için önemli uyarılarda bulundu. Dolar, Euro dolar paritesi, altın, gram altın, gümüş, Bitcoin ve petrol piyasalarını değerlendiren Memiş, özellikle 2026 yılına dair uzun vadeli stratejiler hakkında da ipuçları verdi. İşte İslam Memiş'in piyasalara dair önemli yorumları. İslam Memiş, dolar kuru hakkında şu an için kısa vadede çok fazla değişim beklemediğini belirtiyor. Doların 41,42 lira seviyesinden işlem gördüğünü ve 43,80 ile 45 lira seviyelerini hedeflediğini ifade etti. Dolarla ticaret yapan yatırımcılar için bu düzeydeki yatay seyri bir fırsat olarak görmesini öneriyor. Euro dolar paritesine değinen Memiş, 1,18 seviyesinin üzerindeki fiyatların yüksek olduğunu ve yeni alım yapmak isteyenler için uygun olmadığını belirtiyor. 1.1680 seviyesine gerileme beklediğini vurgulayan Memiş, burada %50 alım için uygun bir nokta olacağını belirtiyor. Uluslararası piyasalarda ons altının yükselişi devam etmekte. Haftaya %1 oranında bir artışla başlayan ons altının 3780 dolar seviyesine kadar çıktığını aktaran Memiş, altın almak isteyenlerin sabırlı olmalarını tavsiye ediyor.
Memiş, altın almak isteyen yatırımcılar için Kasım ayına kadar beklemelerinin daha faydalı olacağına dikkat çekti. Özellikle 30 Haziran'da yapılan Alcunut önerisini kaçıranlar için şimdiki seviyelerin uygun olmadığını belirtiyor. Yüksek seviyelerden alım yapmanın maliyet açısından riskli olduğunu ve kısa vadeli kar satışlarıyla TL'ye ihtiyaç duyanların fırsat yaratabileceğini söylüyor. Gram altın tarafında ise altının 5165 lira seviyesine yükseldiğini söyleyen Memiş, bu fiyatlardan gram altın almak için acele edilmemesi gerektiğini belirtiyor. Daha fazla kazanç sağlamak isteyenler için dolarla yatırım yapmanın daha mantıklı olacağına dikkat çekiyor. İslam Memiş, 2026 yılına dair altın hedeflerini de paylaştı. Ons altının 4250 dolar seviyelerine kadar yükselebileceğini öngörüyor. Ancak bu seviyelere ulaşmadan altın almak yerine düşüşler yaşandığında alım yapmanın daha karlı olacağını ifade ediyor. Altın ve gram altın alımlarının şu an için pahalı olduğunu belirten Memiş, yatırımcıları sabırlı olmaya davet ediyor. Gümüş fiyatları da son dönemde yükselişe geçti. Ons gümüşün 45 dolar seviyelerine gelmesiyle birlikte Memiş burada da kar satışları için beklenmesi gerektiğini belirtiyor. Gümüş almak isteyen yatırımcılar için sabır vurgusu yapan Memiş, aynı şekilde gram gümüş tarafında da Türk lirası ile alım yapmanın bu seviyelerde önerilmediğini ifade ediyor. Yüksek fiyatlardan almak yerine bir süre bekleyerek fiyatların düşmesini beklemenin daha karlı olacağını söylüyor. Bitcoin'in fiyat hareketleri son dönemde dikkat çekici. Memiş, Bitcoin için 12.500 dolar seviyesinden alım yapma önerisinde bulundu ve 113.153 dolar seviyelerinde işlem görürken bu tahmini doğru bulduğunu belirtti. Bitcoin'in tekrar ucuzladığını ve 118.500 dolar seviyesinin test edileceğini öngördüğünü söyledi. Ayrıca kısa vadeli kar satışı yapmayı planlayanlar için Bitcoin'in iyi bir fırsat sunduğunu vurguladı. Petrol fiyatları konusunda Memiş, Brent petrolün 66.27 dolar seviyesinde işlem gördüğünü ve 65-68 dolar aralığında dalgalanacağını tahmin ediyor. 65 dolar seviyesine doğru bir geri çekilme olabileceğini öngörüyor. Altının yükselişi devam ederken Deutsche Bank analistleri yayımladıkları raporda altın fiyatlarının 2025 yılının sonunda 4000 doların üzerine çıkabileceğini öngörüyor. Eğer bu tahmin gerçekleşirse altının yıllık getirisi %50 aşacak. Ünlü ekonomist ve DoubleLine Capital CEO'su Jeffrey Gundlach ise daha da iddialı konuşarak altının bu yıl sonuna kadar 4000 doların üzerinde kapanış yapacağını neredeyse kesin gördüğünü belirtti. Altın fiyatlarını yukarı çeken birçok faktör bulunuyor. Bunların başında Avrupa ve Orta Doğu'daki çatışmalarla ABD-Çin arasındaki gerilim, yatırımcıları güvenli liman olan altına yöneltmesi gibi faktörler yer alıyor. Dünya Altın Konseyi'nin anketine göre, merkez bankaların %95'i küresel altın rezervlerini artırma eğiliminde. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yeni gümrük vergileri ve göçmenlik politikaları nedeniyle dolara olan güven azalması ve yabancı yatırımcıların dolardan çıkışı altın fiyatlarını destekleyen önemli unsurlar arasında. İslam Memiş, yılbaşından bu yana gram altında %66, ons altında ise 1100 dolarlık değer artışı yaşandığını hatırlattı. Ancak son bir haftadaki agresif yükselişin sağlıklı olmadığını vurguladı. Bu yükselişin arkasında bir savaş, jeopolitik risk ya da Fed kararları yok.
Tamamen suni bir fiyatlama söz konusu dedi. Altın almayı düşünenlere seslenen Memiş, bu hafta ve geçen hafta altın almak için uygun zamanlar değildi ifadelerini kullandı. Ona göre alım fırsatları teknik düzeltmeler sonrası gelecek. Kısa vadede yaşanacak düşüşlerin alım fırsatı yaratabileceğini belirtti. Elinde altın bulunan ve nakde ihtiyacı olmayan yatırımcılara ise beklemeye devam edin tavsiyesinde bulundu. Konya'da uzun yıllardır kuyumculuk yapan ve piyasa gelişmelerini yakından takip eden altın uzmanı Yusuf Yaşar, altın fiyatlarında son dönemde yaşanan hareketlilik ve 2025 yılı beklentilerine ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Yatırımcılara önemli tavsiyeler veren Yaşar, özellikle Fed'in faiz indirim politikalarının altın fiyatlarını yukarı yönlü desteklendiğini belirtti. Dünyanın güvenli limanı olarak bilinen altının 2025 yılında altın çağını yaşadığını söyleyen Yaşar, gram altının şu an 6000 liraya yaklaştığını hepimiz görüyoruz. 2025 yılı altının yılı oldu. Bunun en temel nedeni Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in faiz indirimine gitmesi ve önümüzdeki döneme ilişkin beklentiyle birlikte yatırımcıların paralarını yeniden güvenli liman olan altına yönlendirmesi. Geçtiğimiz günlerde 250 baz puanlık faiz indirimi yapılmasına rağmen altın fiyatlarında beklenen düşüş olmadı. Tam aksine altın toparlanarak yükselişine devam etti diye konuştu. Yatırımcılara piyasadaki dalgalanmaları iyi takip etmeleri tavsiyesinde bulunan para piyasaları uzmanı Yusuf Yaşar, altın fiyatlarının kısa vadeli inişlerle birlikte yeniden yükselişe geçme ihtimalinin çok yüksek olduğunu, bunun da yaşanmışlıklarla ispatlandığını belirterek yatırımcılara sesleniyorum. Altın fiyatlarındaki geri çekilmeleri fırsat olarak değerlendirin. 2025 yılı boyunca altın orta ve uzun vadede kazandırmaya devam edecek. Yıllık %40 faiz oranları konuşuluyor. Ama altının bu dönemde %75-90 aralığında getiri sağlamasını bekliyoruz. Yatırım sepetlerinde %35-40 oranında altın bulundurmak, diğer yatırımlardaki zararları telafi edebilir dedi. Altın fiyatlarının önümüzdeki aylarda da yükselişini sürdüreceğini belirten Yaşar, gram altın şu anda 5150 Türk Lirası seviyelerine, çeyrek altın ise 8400 TL'ye kadar çıktı. Şimdi alınmaz diyenlere sesleniyorum. Şimdi değil de ne zaman? Bu rakamlar yerinde durmayacak, fiyatlar yükselecek. Alan kazanacak, almayan pişman olacak. Bir düşüş beklemiyoruz. Ancak bir düşüş olursa, bu da yatırım yapmak isteyenler için iyi bir fırsat olur şeklinde konuştu. 2025'in geri kalanı için de beklentilerini paylaşan Yaşar, yıl sonu hedeflerini net rakamlarla belirtti. Yaşar, gram altının yıl sonunda en az 6000 TL'yi görmesini bekliyoruz. Çeyrek altında ise yıl sonu için ise 9000 Türk Lirası civarında bir fiyat öngörüyoruz. Küresel ekonomik gelişmeler ve Fed'in faiz politikası bu yükselişi destekleyecek en önemli etkenler olacak dedi. Son dönemde internet üzerinden yapılan altın alışverişlerine de değinen Yaşar, sahte ve güvenilir olmayan sitelere karşı yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini dile getirerek altın alırken mutlaka bilindik ve güvenilir kuyumcular tercih edilmeli. İnternet üzerinden altın almak isteyenler sadece tanınmış ve güvenilir sitelerden işlem yapmalı. Bunun dışındaki alımlar ciddi risk taşıyor.
Dolandırıcılık vakaları arttı. Yatırımcılar dikkat etmeli ifadelerini kullandı. Altın piyasasında uzun yıllara dayanan tecrübesiyle Konya'da yatırımcılara rehberlik eden Yusuf Yaşar, sözlerini şu uyarıyla tamamladı. Altın, her dönemde güvenli limandır. Kısa vadeli dalgalanmalara aldanmayın. Orta ve uzun vadede altın her zaman kazandırır. Yatırımlarınızı yaparken dikkatli olun, güvenilir kaynaklardan şaşmayın dedi.